Selamlar hepinize. L P L karnesiyle, L P L'in sezon sonu karnesiyle sizlerle birlikteyim. Bu hafta V F Ş'de maç yoktu playoff arasından dolayı. L P L'in sezon sonunu bu hafta değerlendirmek istedim. Aynı zamanda da iyi denk geldi. E, çünkü L P L'de de önümüzdeki hafta içerisinde playoff'lar başlayacak. Alt sıradaki takımları değerlendirmeyeceğim durumlarını. Playoff yarışı içerisine girmiş olanların maçlarını izleyebildim çünkü. Gerçi son iki haftada hem L C K'deki boş maçların çokluğundan hem de bir maç günü azalmasından dolayı daha fazla zaman buldum. O yüzden daha fazla L P L maçlarını takip edebildim son iki üç haftada. O yüzden biraz daha net fikir sahibi olduğumu söyleyebilirim. E, takımların notlarını da vereceğim açıkçası ama playoff'un içine girenlerin notlarını vereceğim sadece. E, bu takımlar içerisinde playoff dışında kalan R N G, E D G ve Vici Gaming hakkında E D G sezon sonunda oynadığı oyunu, sezon sonuna doğru oynadığı oyunu aralarda bir iki hafta daha oynasaydı çok net playoff'taydı. E, kendi kendilerini trollediklerini söyleyebilirim onların. R N G tarafı sezona çok iyi başlamıştı ama sezonun orta döneminde bir düşüşe geçtiler ve o düşüşü durduramadılar açıkçası. Halbuki tepedeki takımlardan, iyi takımlardan maç çalmışlıkları sanırım J D Gaming'i de onlar yenmişti. Yani tepedekilerden de maç çalmışlıkları vardı. İyi bir sezon geçiriyor, geçirebilirlerdi. Ee, ama öyle olmadı. Ee, bir yandan Xiaohu'nun belli orandaki istikrarsızlığı onlara darbe vurmaya devam etti. Vici Gaming bence bu kadar çaylağı iyi sezon geçirdiler. Yani Hang ve Zika fena oyuncular olmadıklarını gösterdiler. Leyan tekrardan iş yapabilir bir oyuncu olduğunu gösterir gibiydi. Ee, biraz diğer takımların artıkları artı çaylaklar gibi olduğu için Vici Gaming bence hiç fena sezon geçirmediler. Ya daha iyi olabilirler tabii ki ama zamana ihtiyacı olan bir takım olduğu belliydi. Şimdi sekizinci olan takımımız F P X. F P X aslında sezonun sonunu çok iyi getiriyordu. Baya baya gel- kazana kazana geliyorlardı ama sezonun son karşılaşmasında bir şanssızlık yaşadılar. Suning'e karşı. L W X rahatsızlandığı için zaten maç da ertelendi birkaç saat. L W X'in yanına Doinb oynadı alt koridorda. Orta koridorda da GimGoon oynadı. Ee, ve Suning'e karşı oynadılar ki yenseler de Suning'e altıncı olarak gireceklerdi playoff'a. Belki de sezonların en önemli maçıydı. Ha tabii ki son dünya şampiyonu için sezonun son maçının altıncılık maçı olması bayağı üzücü bir durum aslında. Çünkü sezonun başı ve ortası çok kötü oynadı F P X. Yani bir kere hedef maçlarının hepsini kaybettiler. Yani tepedekilere karşı oynadıkları maçlar, işte ana rakipleri olabileceğini diye düşündüğümüz Top Esports, J D G ve Invictus maçlarının hemen hemen hepsini kaybettiler. Onlara karşı hiç direnç gösterdiler. Bir de aralarda e, tuhaf mağlubiyetler de alınca, genelde orta sıra takımlarına karşı da tuhaf mağlubiyetler alınca e, F P X'in sezonu iyi geçmedi. Ne çalışmıyor derseniz F P X'te, açıkçası bu sene biraz Doinb'nin oyun stiline darbe vurmuş olabilir. Yani şeyi pek oturtamadı J D G tarafı. Önceki mevsimlerde işte Doinb'nin e, Tian'ı supportladığı gibi olan oyun formunu bu sezon oturtamadılar tam. Aslında oturtulduğu zaman hala çok iyi çalışıyor. İşte J D G takır takır oynadı bu sezon aynısını. Kore'de Damwon aynısını oynayabiliyor.
Ki yani hem Canyon hem Kanavi çok acayip iyi sezonlar geçirirler ikisi de. Ama F P X bir türlü o modeli oturtamadı. İkinci nokta alt koridorda L W X'in acayip formsuzluğu. Yani sezon boyu formsuzluğu diyebilirim L W X için. Hiç kendi standartlarında değildi. E, ve bu iki parçanın aksamasıyla birlikte bir de ritmi çok geç bulunca F P X sekizinci oldu. E, aslında notlarını da direkt olarak vereyim. Bu sezonki notlarda B eksi verdim açıkçası ben onlara. Yani belki W'yi kadar oynamış olabilirler ama sonuçta sen son dünya şampiyonusun abi. Buralarda kalmaman lazım. Yedinci takımımız Team W E, O T P Spor diye de adlandırabiliriz onları gerçekten. Çünkü iki üç tane çarları var hemen hemen hepsinin. Yani e, üst koridorda Morgan'ın üçten fazla oynadığı şampiyon sayısı iki. Sadece iki şampiyon üçten fazla oynamış. Bunları da on beş falan on beş kere falan oynamış yani. E, Nişancı'da Jumong, Ashe ve e, Aphelios'tan başka hiçbir şeyle başarı sağlayamadı. Arada bir de mecburiyetten Ezreal oynuyor ama onda da galibiyet gelmiyor pek. Teacher'ma geçen sezonlara kıyasla daha iyi havuz olarak. En azından işte biraz biraz Orianna'yı falan da eklemiş durumda. O gene daha iyi tarafında düşünün yani takımın. Ama tamamen O T P Spor Team W. İstedikleri draftı bulurlarsa iş yapıyorlar ama draftı bulamazlarsa, belli oranda zorlanırlarsa seçim yasaklama ekranında işler pek de istedikleri gitmiyor onlar adına. E, istedikleri gibi gitmiyor. Beishang da önceki mevsimin, yani geçen mevsimdeki gelişimini sürdüremedi. Ee, biraz da O T P Spor olarak buralara mahkumlar gibi açıkçası. Aslında onlar da mesela sezona çok iyi başlamışlardı ama işte herkes O T P olunca takımda illaki bir noktada çözülüyorsunuz. Onların bu sezonki notu B. L G D var altıncı sırada. on altı ile bitirdiler. Ee, aslında galibiyet oranları öyle aşırı yüksek değil L G D'nin. Ee, yani yirmi iki galibiyet on sekiz mağlubiyetleri var. Bayağı da yakın bir sezon geçirdiler. Ama L G D'nin ana problemi çok tuhaf mağlubiyetler alıyor olmaları. Yani aralarda bir mağlubiyet, sanırım son maçları da onlardan bir tanesi. Aralarda böyle acayip öyle mağlubiyetleri var ki yani bunlar bunlara nasıl yenildi ders, derseniz o maçlara. Ama ne olursa olsun uzun süre sonra playoff adını yazdırmayı başardı. Bireysel anlamda Peanut ve Kramer çok iyi sezonlar geçirdiler ama bence bu sezon bu takımda asıl çıkışı yakalayan isim Mark'tı. Destek oyuncuları. Ee, geçtiğimiz sezon çünkü dökülen bir takımda dökülen bir performans gösteriyordu ama bu, sefer, bu sezon ciddi anlamda iyi olduğunu gördüm. En azından e, tepe takımlara karşı, yani iyi takımlara karşı oynadığı maçlarda iyi olduğunu gördüm. E, fena bir sezon geçirmedi o yüzden L G D tarafı. E, orta koridorda da çıkış yakalayınca e, bireysel anlamda Xiye ile beraber, Xiye'nin de form tutmasıyla beraber bir şeyler yaptı L G D bu sezon. Ve on altı şekilde bitirdiler. Bu sezonki notları da B artı onların. beşinci sırada Victory beş var. Ee, Cinderella hikayesi sezonun. Çünkü geçen mevsimi sıfır on altı bitiren takım bu sezon on bir beş bitirdi. E tabii ki aynı kadro değiller. Kadronun tamamı değişti ama kadronun büyük bir çoğunluğu çaylak. Yani onu eklemek lazım yani. Kadro Tamamı değil sanırım. Bir iki kişi çaylak değil ama e, büyük çoğunluğu çaylak. Sanırım sadece Weiwei çaylak değil. Ormancılar. Ha bir de Moğol çaylak değil. Weiwei ve Moğol çaylak değiller. Ama bayağı çaylaklardan oluşan bir takım. Ve buna rağmen çok iyi bir uyum yakaladılar. Bireysel anlamda da performanslarını çok yukarıya çıkaran oyuncuları vardı. İşte Weiwei, Samd, P P God belki isim olarak en akılda kalıcı olduğu için herkesin gözü önünde olabilir ama oyun olarak da çok akılda kalıcı performansları vardı P P God'un. Ee, çok iyi mevsim geçirdi Victory Five. Standartlarını çok aştılar ve yani mesela L G D ile aralarında sadece bir galibiyet farkı olmasına rağmen maç skoru olarak yedi galibiyet fark var. İyi, iyi seviyede oynadıklarını gösteriyor açıkçası. Artı on bir averajı var yani. Hiç fena sezon geçirmedi B beş. Hatta kilit maçlardan da çalmayı başardılar. Ee, yani tepedeki mesela J D G'yi onlar yendi. Son şey, dakikalarda. Tarz golleri atabilen de bir takım. İyi bir oyunları da var. Ha playoff'ta ne kadar çözülebilirler diyeyim. Ne kadar e, duygulara hakim olabilirler bilemiyoruz. Tabii ki playoff'u da değerlendireceğiz ama normal sezon için muazzam başarı, muazzam upgrade, muazzam gelişim. Ben o yüzden A eksi verdim onların sezonuna. Dördüncü sırada Suning var. on iki dört. Şaka gibi Suning'in on iki dört bitiriyor olması. Aslında geçtiğimiz yani son mevsimden önce, bahar mevsiminden önce zaten bu takım ucundan playoff adayı olan bir takımdı. Playoff'a ucu, ucu ucuna giren bir takımdı. Özellikle işte Sword Art'ın katılımıyla falan birlikte ama geçen mevsim çok zorlanmışlardı. Bu mevsim çok önemli bir çıkış yakaladılar. Ee, ve ben bunun iki sebebi olduğunu düşünüyorum. Yani oyuncuların bireysel performansı bir kenara, işte S O F M'in performansını artırması bir kenara. Bence asıl önemli parçalar iki tane genç oyuncusunun yükselişi. Biri Bin, biri Huanfeng. Huanfeng de çok iyi sezon geçirdi nişancı pozisyonunda. Sword Art'ın aslında kendi standartlarının hala bile altında kaldığı bir sezonda çok iyi bir sezon geçirmesine sebep oldu Suning'in. Bin ve Huanfeng'in performansı. Özellikle Bin sezonun ikinci yarısını çok çok daha iyi oynadı. Biraz daha Kore esintileri, L C K esintileri e, andıran, e, oralardan esinlenen şampiyon tercihlerine gittiği zaman daha da iyi oynamaya başladı Bin. E, ve sezonu çok iyi kapattılar. Suning de bu sezonu A eksi ile kapattı. Invictus Gaming onlar da on iki dört bitirdiler sezonu. üçüncü sırada tamamladılar. Sezon sonunda bir mağlubiyet aldılar ama e, bir önemi yok, sıralamayı etkilemeyecekti. Yani on üç üçte olsalar e, sezonu üçüncü olarak bitireceklerdi. Çok önemi yoktu o yüzden. E, çok da kastıklarını da söyleyemem. Zed falan oynadılar yani. Orta koridor. Hiç oynanmayacak şampiyonlar. Sezonun ikinci yarısında muazzam bir çıkış yakaladı I G. Şimdi sezonun başından beri efsane oynayan bir orta koridorları vardı. Ama sezonun ikinci yarısında çok büyük bir çıkış yakaladılar. Bu çıkışı yakalamanın iki tane sebebi var. Bir, dışa Yinting'i bıraktı.
Sezonun ikinci yarısında de maç sayısı bir ya da iki muhtemelen. İkinci nokta, Baolan'ı geri döndürdüler. Şimdi Baolan'ın geri dönmesi aslında bu takımı şahlandıran ana sebep değil. Baolan'ın dinlenmiş olması bu takımı şahlandıran sebep. Çünkü Baolan her zaman iyi bir playmaker'dı ama çok istikrarsızdı ve bir süre oynadıktan sonra bayıyordu. Çok iyi bir formül buldular, buldular orada. Bir iki maç Reheal'ı attılar içeri. Sana da bir bakalım ne yapıyorsun diye. Sonra Southwind ve Baolan'ı değiştire değiştire oynadılar. Sanki şey gibi kullandılar. Böyle e, daha yakın geçmesi gereken daha ciddi maçlarda Baolan'ı oynatıp böyle biraz hani onlar için angarya maç gibi gözüken maçlarda Southwind'i kullandılar. Ve çok iyi sonuç aldılar bundan. Çünkü yani baymamış gözüküyordu Baolan. Çok heyecanlı, çok konsantre gözüküyordu. E, aynı zamanda YouTube'da şeylerini de izledim. Vlogların, e, vloglarını da izledim. Bayağı vokal de gözüküyor. Orada e, Baolan. Puff sezonu çok iyi kapattı ki belki de e, yani istikrar olarak onlara ihtiyacı olan şeyi sağlayan parça zaten oydu. E, Rookie sezonun başından beri tabii ki iyiydi. Artı Ning de çok ciddi bir çıkış yakalayınca bu sezon. Özellikle şampiyon havuzu değişikliği Ning'e çok yaradı. Yani şeyden uzaklaştı Ning biraz. E, kendine oynayan ormancı formundan çok uzaklaştı. Yani sonuçta hatırlarsınız bu adam Kayn falan oynayan bir adamdı. Baya baya Kayn oynayan bir adamdı. Kendine oynayan ormancı şampiyonlarından uzaklaştı. Sürekli gank atan ormancılara yöneldi. Özellikle Volibear onun çok işine yaradı. Zaten playoff'lar onların da on on altıda oynanacak. Volibear'ın olmama ihtimali var playoff'ta. Çünkü o çok büyük nerflendi Volibear. Canları e, sıkılabilir Volibear ve hatta Sett'in yokluğundan. E, ama bir alternatif bulacaklarını düşünüyorum bu kadar iyi sezon geçirdikten sonra. E, Invictus'un bu sezonki notu A. İkinci sırada J D G var. E, on üç üç bitirdiler onları. E, onlar sezonu. Son haftaya kadar da getirdiler aslında birincilik yarışlarını. E, ama sanırım belli oranda V beşe kaybettikleri hafta ikincilikte kalacakları belliydi. Çünkü onlar sezonun başını çok iyi yapamamış olsalar da sezonun devamını çok iyi oynadılar. Çok acayip formda geliyor J D Gaming tarafı. Hem kalite olarak zaten iyi bir takımlardı. Zaten artı bahar mevsiminin şampiyonu sonuçta onlar. Hem de inanılmaz formdalar şu anda. Takımda formda olmayan oyuncu yok. beş oyuncunun beşi de formda geliyor. Yani hani mesela bütün sezonu işte Rookie ve Knight işte en iyi orta koridorlar gibi geçirmişken belki dünya çapında da ilk beşe giremeyecekken Yagao öyle bir sezonun ilerleyen dönemini ve sonunu oynadı ki belki de burası için bir aday olduğunu gösterdi. Muazzam bir sezon sonu oynadı Yagao. İkincisi Loken. Loken de acayip bir sezon sonu oynadı. Yani şey modundan çıktıktan sonra bu habire Ezreal Aphelios dönen mod bittiği anda Loken'de acayip bir yükseliş başladı. Çok çok iyi mevsim geçirdi. Çok çok iyi, çok çok iyi de tamamladı mevsimi Loken. J D Gaming de çok iyi tamamladı ve onların bu sezonki notuna A veriyorum.
Gelelim Top Esports'a. Sezonun başı ve ortasını çok iyi oynayıp sonunu da kötü yapan takımlardan bir tanesi. Son iki üç haftadır özellikle JackeyLove ve üç yüz altmış dokuza acayip performans düşüşleri var. Daha çok üç yüz altmış dokuzda diyeyim hatta. Çünkü sezonun belki de ilk yarısının tamamını çok iyi geçirmişti üç yüz altmış dokuz ama e, biraz mesela onda, o da şampiyon havuzu değişimine çok iyi adapte olamadı. Yani işte Aatrox, Mordekaiser, Ornn mesela ona çok yarıyordu ama e, onların biraz metadan çıkışı, belki e, daha çok Renekton'un, işte yer yer Kennen'ın, Camille'in gelişi ona pek yaramadı ve performansında acayip düşüş var üç yüz altmış dokuzun. JackeyLove'da da var. E, ama JackeyLove'ınki biraz daha ya o, onun düzelebileceğine daha çok güvenebilirsiniz. Ya mesela şey maçında, e, Top Esports'un Invictus Gaming maçında mesela e, acayip bir koordinasyon problemi yaşadılar. E, rakip üssün içerisindeki maç maçın içindeki pozisyondan bahsediyorum. Rakip üssün içinde inhibitörün önünde savaş yapılırken Karsa ile JackeyLove arasında acayip bir koordinasyonsuzluk yaşandı. JackeyLove her zamanki gibi tabii ki öne çıktı ve Nautilus'tan hook yedi. Baolan'dan hook yedi. Öldü ve maç bitti orada. Ha neden koordinasyonsuzluk diyorum? JackeyLove'ın bu yapacağının farkında olsaydı Karsa önüne geçer o yerde hook'u. Çünkü çok dip dibelerdi. Bu tarz şeyler yaşadılar T E S sezonun sonuna doğru. E, Knight da sezon boyu sürdürdüğü performans sezonun sonunda tam taşıyamadı. Yani muazzam sezon geçiriyordu. E, muhtemelen, yani muhtemelen emin kesin zaten en iyi beşlerden de olacak. Hangisinin olacağını bilmiyorum henüz ama kesin zaten en iyi beşlerden de olacak ama sezonun sonunu süper getiremedi Top Esports tarafı. Buna rağmen sezonun başındaki performanstan dolayı birinci olmayı başardılar. Onların da bu sezonki performans aslında A eksi verecektim onlara. Playoff'a gelirkenki performans düşüklüğünden dolayı. Ama yine de yani şu form düşüklüğüne rağmen birinci olduklarından dolayı A veriyorum. E, Top Esports'a. Şimdi gelelim benim sezon ödüllerime. E, ondan sonra playoff tablosuna geleceğiz. Playoff tablosu da ekranda görebilirsiniz ama önce sezon ödüllerime gelelim. Şimdi bireysel ödüller vereceğim. Aslında yeni bir formata gidiyorum ödüller verme konusunda. üç tane dört tane aday belirleyeceğim. Sizlerden yorumlarda benimle seçmenizi isteyeceğim açıkçası. Ve e, belli bir oranda eğer bu formül çalışırsa e, bundan sonra bu tarz durumları bir anket haline getirip ben adayları belirleyeceğim. Sizler seçeceksiniz ve bizim kanalın seçimi halinde sunmak istiyorum. Eğer olursa, eğer bu formül çalışırsa ilk kez deneyeceğim çünkü bunu. E, ama beşlileri ben seçeceğim kendime göre. E, bu sezonki mevsimin çaylağı adaylarım. Çok çaylak adayı vardı aslında ama e, birkaç tane birkaç taneye indirebildim. P P God, Samd, Juimeng, huanfeng ve Bin e, mevsimin çaylağı adaylarım. E, benimle paylaşmayı unutmayın. Bunların hepsini, yani bu aday verdiklerimin hepsini yorumlar kısmında üçünü de ayrı şekilde benimle paylaşmayı unutmayın. E, mümkün olduğu kadar ortak bir noktaya varmaya çalışalım. En çok gelişen oyuncu kategorisindeki benim adaylarım S O F M, Weiwei ve Mark.
Ee, önce mevsim çaylaklarından bahsedelim. Neden bu beş isim seçimden? Yani P P God ve Samd zaten hani iğrenç bir takımın, sıfır on altı olan bir takımın e, kurtarıcısı olarak geldiler. İkisi de çaylak, takır takır da oynadılar. Takır takır da iş yaptılar ve acayip de playmaker potansiyeli e, sergilediler. Juimeng, o da O T P bir O T P takımın O T P oyuncusu olarak oynamasına rağmen oynadığı iki, o iki tane şampiyonla acayip fark yarattı. Ve e, şeye güven veriyor açıkçası. Çaylak oluyor olmasına rağmen ya bu çocuk eş aldığı zaman ya da Aphelios aldığı zaman e, maçı kazanma ihtimali çok yüksek W E'nin güvenini veriyor. Ve bir çaylak olarak bunu verebiliyor olması bence çok önemli bir nokta. E, diğer iki adayımız, onlar da Suning'den huanfeng ve Bin. E, huanfeng yanında çok tecrübeli ve iyi bir support olmasına rağmen onun performansını arttıracak seviyede iyi oynadı. Özellikle sezonun ikinci yarısını. Bin şampiyon havuzunu çok iyi adapte etti. Çok geniş bir şampiyon havuzuyla oynuyor bu arada. E, ve bir çaylak oyuncu için e, o kadar da kolay değildir bu. Artı çok tecrübeli adamlara karşı oynuyor. Yani bu sezon karşısında dayandığı ve iyi oynadığı adamlar diğerlerininkinden biraz daha kolay aslında. Şey zor aslında. Yani atıyorum mesela. Şimdi Top Esports üç yüz altmış dokuz da mesela genç bir oyuncu. O da zaten belki de onu iyi yapan özellikleri genç olmasına rağmen sert adamlara karşı iyi oynamasıydı. Yani Zoom'a karşı, Dışarıya karşı, işte Kaan'a karşı iyi oynamasıydı. Ama Bin bu sezon ciddi anlamda bu adamlara karşı bile ya ben bu koridoru kazanırım, hatta maçı da kazandırırım hamlelerini yapabilecek parçaydı. O kadar da gelişim göster e, gelişim gösterdi ama e, çaylak ödülleri içerisinde. En çok gelişen, gelişim gösteren e, oyuncu adaylarım S O F M, Weiwei ve Mark. E, S O F M uzun süredir aslında ligde. Zaten dışarıdan başka bir ligden gelmişti. Yani Çin yerlisi değil. Ama sonunda o şeytanın bacağını kırıp performansı düzenli olarak artıran e, noktaya geldi. Bu arada özür diliyorum, bir şey hatırlatayım. Peanut da çaylak gözüküyor bu arada L P L standartları için ama ben yani Peanut'ı çaylak listesine alamam arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Kaç senedir adam oynuyor dünyanın her yerinde. Ben Peanut'ı çaylak listesine alamam. O yüzden almadım mevsim çaylağı ödüllerini. Ee, diğer ikinci en çok gelişim gösteren e, oyuncu adayım Weiwei, e, Victory Five'ın ormancısı. Aslında rol değiştirmiş bir oyuncu. Bir alt koridora, bir ormana tekrardan gidip gelmiş falan bir oyuncu. Çok ciddi çıkış yakaladı. E, Victory Five'ın, yani P P God'un bireysel performansına rağmen, bu playmaker'lığına rağmen bence Weiwei en önemli parçasıydı bütün sezon Victory Five'ın başarısında. Üçüncü adayımız da Mark, L G D'nin destek oyuncusu. O da çok kötü bir takımdan, çok kötü bir ortamdan, çok kötü bir performanstan gelmiş olmasına rağmen çok büyük çıkış yakaladı. Baya baya iyi player olduğunu gösterdi bu sezon. E, Mark en çok gelişim kaydeden oyuncu adaylarımız da S O F M, e, Weiwei ve Mark. Şimdi M V P adaylarımız, ben üç kişi belirledim. E, açıkçası bu üçünün takımlarının galibiyete e, kazanmaya, belki de şampiyonluğa en önemli yaklaşması konusunda en önemli parçalar olduğunu düşünüyorum. Rookie, Knight ve Kanavi.
Ee, Knight sezonun ilk yarısını muazzam oynadı. İkinci yarısında çok hafif düşüşe geçmiş olmasına rağmen acayip playmaker olduğunu ve hala e, bu, yani Top Esports'un bir numarada kalmasının belki de en büyük sebebiydi. En önemli sebebiydi. E, Kanavi J D Gaming'in tamamen oyun planının üzerine kurulduğu çok diğerlerinden farklı da modelde bir ormancı aynı zamanda. Yani hem baskın odaklı oynayabiliyor hem farm odaklı oynayabiliyor ama şunu görüyorsunuz Kanavi'den. Kanavi'nin geri düştüğü maç sayısı inanılmaz az. Ve baskın odaklı oynarken bile bunu yapabiliyor. Çok farklı bir modelde oynuyor. Farklı bir soluk getiriyor şu anda orman içine. Ee, diğer aday da Rookie. Ee, yani sezonun başından sonuna muazzam oynadı Rookie. Baştan sona ya ben seçecek olsaydım ben Rookie'yi seçerdim. Ama evladım olduğu için değil. Bence hak ettiği için seçerdim. Ee, diğerlerinde de bu arada ben kendi adaylarımı seçip bence en çok gelişen kaydeden oyuncu adayı benim bireysel seçimim Weiwei olurdu. Mevsim çaylağında da P P God olurdu. Bireysel seçim. Sezonu iyi, iyi geçiren adından bahsedilmesi gereken oyuncular listem var. İlk üç beşliğe seçilememiş olanlar listesi bu. Honorable Mentions dediğimiz. Bin, Peanut, Karsa, S O F M, Mol, Xie, Kramer, Samd, Huanfeng ve Baolan. Burada önemli olan parça Baolan bence. Çünkü Baolan aslında sezonun neredeyse yarısını oynamadı ama gelip de oynadığı dönemi muazzam geçirdi Baolan. Yani biraz daha uzun oynasa şu performansla muhtemelen beşlilere de girerdi. Şimdi gelelim kendi beşlilerimize. Bilmiyorum L P L hangi beşlileri seçecek ama e, büyük bir kısmını tutturacağımı düşünüyorum. O yüzden kendi beşlilerimle başlıyorum. L P L'in bu sezon Halpern'e göre üçüncü beşlisi. Üst koridorda üç yüz altmış dokuz, ormanda Weiwei, orta koridorda Yagao, alt koridorda JackeyLove ve Mark. JackeyLove niye buraya düştü diye soracak olursanız sezon sonundaki performansı artı bence ikinci beşlideki adamın takımı için öneminden kaynaklanıyor bu. L P L'in Halpern'e göre ikinci beşlisi üst koridorda Zoom, ormanda Ning, orta koridorda Knight, alt koridorda Jumong ve LvMao var benim beşlimde. Tamamen e, JackeyLove'ın üzerine çıkması Jumong'un e, W adına belki de en önemli parça olmasından kaynaklanıyor. Benim birinci beşlim e, üst koridorda The Shy, ormanda Kanavi, orta koridorda Rookie, nişancı pozisyonunda Loken ve destekte P P God şeklinde. Loken'in zaten sezon sonu performans artışından bahsetmiştim. The Shy'ın da intlemeyen halinin nasıl bir e, kuvvetli malzeme olduğunu görüyoruz. Bu arada The Shy'ın buraya girmesinin ana sebeplerinden iki tanesi de, yani ana sebebi e, bir üç yüz altmış dokuzun sezonun ikinci yarısını iyi oynayamamış olması, iki Zoom'un bir türlü hani ben herkesten iyiyim mesajı verebilecek e, seriyi yakalayamamış olması benim gözümde. E, mevsim ödüllerini de verdik. Bu arada bireysel ödülleri de yorumlar kısmında siz de kendi seçimlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatalım adaylarımızı. Mevsimin çaylağı, e, hatta videonun açıklamasına da yazarım. Mevsimin çaylağı adaylarımız P P God, Samd, Jumong, Huanfeng ve Bin. En çok gelişip kaydeden oyuncu adaylarım S O F M, Weiwei ve Mark. M V P adaylarım da Rookie, Kanavi ve Knight. Şimdi gelelim playoff tablosuna. Asıl Malzemenin olduğu yere gelelim. Özellikle bu ekrandan aldım. Wikipedia'dan açmadım daha büyük diye. Bu ekran. Şimdi e, ilk serimiz Victory beş ve F P X arasında oynanacak. Onların kazananı Suning'e gidecek. Oranın kazananı Top Esports'a gidecek. Üst taraftan. Alt taraftan da e, L G D W ile oynuyor. Kazanan I G'ye gidiyor. Kazanan J D C'ye gidiyor. Şimdi burada üst tarafın yolu bence daha zor. Özellikle ilk tur ve çeyrek final yolu çok daha zor. Yalnız alt tarafında yarı finali zor. Şimdi tur bire gelelim. Tur bir eşleşmelerine Victory beş ve F P X arasında oynanacak seri. Şimdi Victory beş çok büyük bir çıkış yakaladı. Muazzam bir sezon geçirdiler, evet. Ve çok şanssız bir eşleşme bulduklarını söylemem gerekiyor. Yani F P X'in kazanmasını isterdi abi onlar. Suning serisini. Çünkü ne olacaktı? F P X orayı kazansaydı. F P X şu anda L G D'nin bulunduğu yere geçecekti. Ekranda gördüğünüz altıncı seed'e. F P X'in olduğu yere W E gelecekti. Ama Victory beş burada kalmayacaktı. Victory beş Suning'in yerine geçecekti. Ve bir anda hem F P X'ten kurtulmuş olacaklardı. Hem de e, Suning ve W E'den iki, belki de yenebilecekleri, daha rahat yenebilecekleri takımdan biriyle hem de çeyrek finalde oynayacaklardı. Yani bir seriyi kazandıkları anda yarı finale gideceklerdi. World şansları için çok önemli olacaktı. Ama bence çok şanssız bir noktada kaldılar şu anda. Çünkü çok zorlu bir yoldalar. Evet, hala buradan çıkabilirler. Worlds'e gidebilirler ama ne olursa olsun abi karşısında son dünya şampiyonu var. Evet, belki e, formsuzlardı, sezonun ilk yarısını falan da kötü geçirdi F P X ama sezonun sonunda iyi oynadı abi bu takım. Ve şunu hatırlayalım. Worlds'teki durumlarını hatırlayalım. Gruptan zar zor çıktı bu takım geçen sene. Acayip acayip maçlar kaybettiler. Sonra bir ne oldu? Playoff'a bir geldiler. Takım bir açıldı. Takır takır yenmeye başladılar. Kimse karşısında duramaz oldu F P X. Takımda bu potansiyel hala var. Bunu göz ardı etmeyelim. Yani bence çok şanssızlık e, Victory beş için. Bence Worlds'a gelemeyecekler. Bence F X U'da F P X'e elenecekler. Ama umarım e, bu Cinderella hikayesinin devamı için Worlds'e gelirler bir şekilde. E, yine de ben çok ihtimal vermiyorum. Ben F P X'in playoff serisine geldiği zaman toparlanıp onları yenebileceğini düşünüyorum. Son seriye aldanmayın Suning serisine. Son seride L W X yoktu çünkü. Artı L W X'in artık playoff geldi, performansı artar diye düşünüyorum. Bu takım da bu, bu seri içerisinde önem, en önemli rol bence destek olacak. Çünkü hem Crisp hem P P God acayip playmaker oyuncular. Ee, belki seçim yasaklamada da birbirlerine önlemler alınabilir. Ee, işte Bard'ına, Thresh'ine falan birbirlerinin e, yasaklamalar atılabilir. İki taraftan da karşılıklı olarak.
Ama ne olursa olsun alt koridorda iki ikisini yıpratan bence bu serinin gidişatını değiştirecek. Ben yine de F P X kazanacak diyorum. üç bir F P X diyorum ilk seri tahminime. E, alt seri L G D ve W E. E, W'nin O T P spor olduğundan bahsetmiştim. Playoff serisinde normalde bunlar canınızı yakar. Geçen mevsim ama playoff serisinde çok ilk, ilk turu çok rahat geçmişlerdi. Ama O T P spor olarak bütün istedikleri şampiyonları almışlardı. Bu sefer ya L G D'nin müsaade edeceğini düşünmüyorum. En azından bir rolü banlasalar, yani Jumong'u banlasalar, Ashe ve Aphelios'un aynı anda banlandığı bir senaryoda onları zorlasalar e, çok ciddi avantaj sahibiler bence ki e, yani Peanut, Shia ve Kramer çok iyi sezonlar geçirdiler. E, destek pozisyonunda da Mark çok büyük çıkış yakaladı. Bu formu sürdüreceğini ve ben L G D'nin alt, alt seriyi kazanacağını düşünüyorum. Aynı zamanda e, çeyrek finalleri de değerlendireceğim. Olası eşleşmelerine göre. Suning Victory beş olursa ne olur? Ben orada adayımı Victory beşten yana kullanırım. Weiwei'nin farkı sayesinde. Her ne kadar S F M sezonun sonunu, sezonun belki de genelini iyi geçirmiş olsa da e, bence Weiwei çok fark yaratabilecek bir performans gösteriyor bu sene ormanda. Ve ciddi anlamda maçlara da yansıtıyor bunu. E, öte yandan orta koridorundan daha iyi destek alıyor bence. S O F M ve Angel çok uyumlu bir ikili değillermiş gibi gözüküyor maçlarda. Çok bir arada hareket etmiyorlar. Ama Weiwei ve Molo öyle değil. Molo e, daha daha destekleyici oynuyor Weiwei için. E, F P X çıkarsa gene F P X'in F P X'in de Suning'i yeneceğini düşünüyorum. Ben Suning'in tur atlayacağını düşünmüyorum diyeyim. Suning'in o noktada kalacağını düşünüyorum. E, alt turda da e, L G D ya da W'ye hangisi gelirse fark etmez. I G'ye karşı hiç şans vermiyorum ikisine de. E, I G sezonun sonunu, ikinci yarısını o kadar doğru oynadı ki e, bu noktadan sonra ben cıvıtıp maç da satacaklarını düşünmüyorum. Maç satmak derken yani bile bile, bile satmaktan değil. Onların var ya klasik trollları, işte The Shay'in on defa öldüğü falan maçlar. Onların da hiç yaşanacağını düşünmüyorum. Ve yarı final eşleşmelerinin T E S F P X ve J D G I G arasında olacağını düşünüyorum ama umarım gönlüm e, V beşten yana çok iyi sezon geçirirler. Hatta Tarzan bu sezon hiçbir ligde oynamadığı için evlat olarak da aldım P P God'ı. Hem de ta sezon başında almıştım yani. Tarzan oynamadığından dolayı. O yüzden de ya burada çok evlatlarım olacak. Ee, inşallah hepsinin birbirleriyle karşılaştığı ve iyi olanı kazandığı serileri izleriz. Yarı final serilerinden önce tekrardan bir L P L bölümü yapacağım. Ama şimdilik bugünlük benden bu kadar. V F H L olmadığı için L P L bölümünü hemen yapalım istedim. Tekrardan hatırlatalım. Bireysel oyuncu ödüllerinizi siz de yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Toplu bir konsensus oluşturalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.